Limon ve sarımsak birbirlerinden bağımsız olarak sağlığımız için oldukça faydalı besinlerdir. Bir araya geldiklerinde ise bulundurdukları bileşenler sayesinde etkileri iki katına çıkmaktadır. İçerisindeki besin maddelerinin tepkimeye girmesiyle vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan limon ve sarımsak kürü hangi hastalıklara iyi gelir? Faydaları ve zararları nelerdir? Nasıl hazırlanır ve kimler tüketirken dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Sabahları aç karnına limon ve sarımsak kürü içmenin faydaları nelerdir? Bu karışım şaşırtıcı derecede kandaki toksinlerin giderilmesine, damarları tıkayan plakların temizlenmesine, tansiyon ve hatta şekerin düşürülmesine yardımcı olmaktadır. Bu özellikleri ile araştırmalarda kandaki kötü kolesterol seviyelerini azalttığı kanıtlanmıştır. İçerisinde bulunan asit besinlerin kan şekeri üzerindeki etkilerini hafifleterek kan şekerinin dalgalanmalarını uzun vadede dengelemektedir. İçerdiği pektin maddesi sayesinde tokluk hissini arttırmaktadır. Kalori alımını azaltır ve kilo kontrolünü kolaylaştırır. Ayrıca bulundurduğu bileşenler sayesinde vücudun yağ hücrelerini enerji olarak kullanmasını kolaylaştırmaktadır. Ödem atma özelliği de çok yüksek olan bu karışım uzun vadede bazal metabolizma hızını arttırarak sizi daha fit bir hale getirir. Bununla birlikte özellikle karışımın içerisindeki limon suyu sindirim için gerekli olan hidroklorik asit üretimini destekler. Bağırsaktaki zararlı bakteri ve toksinleri dışarıya atan bu karışım iyi bakterilerin kaliteli işlem görmesine yardımcı olmaktadır. Özellikle bağırsak tembelliği yaşayan insanlar için olumlu etkiler gösteren bu karışım düzenli olarak tüketildiğinde sindirim sağlığını yükseltmektedir. Hastalıklara karşı limon ve sarımsak kürü. Bu karışım bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlayan C vitamini kaynağıdır. Ayrıca içerisindeki önemli vitamin ve mineraller sayesinde vücuttaki enerji seviyesini arttırmaktadır. Kronik hastalıklarla savaşmak için vücuttaki alkalik dengesini korumak çok önemlidir. Limon asit içermesine rağmen tüketildiğinde vücudun alkalize olmasına yardımcı olmaktadır. Bu yetenekleri sarımsak ile birleştiğinde özellikle üst solunum yolları hastalıklarına karşı kalkan görevi görmektedir. Ayrıca soğuk algınlığı ve gripten oluşan boğaz ağrısına iyi gelir. Sağlıklı bir karaciğer için limon ve sarımsak karışımı. Bu karışımı tüketmek karaciğerde bulunan enzimlerin kaliteli bir şekilde işlem görmesi için oldukça etkilidir. Ayrıca kanın oksijen durumunu düzenlemede yardımcı olan maddeleri bünyesinde bol miktarda bulundurur. Limon ve sarımsak kürünün en temel faydalarından birisi de böbrek taşına iyi gelmesi ve engelleme özelliğidir. Normal şekilde böbrek taşları vücutta çok fazla rahatsızlık vermeden atılabilir. Ancak bazen idrar akımına engel olur ve yoğun ağrılara sebebiyet verir. Özellikle limon ve sarımsak karışımı tüketmek vücuda yeniden su kazandırmaya yardımcı olur. Bu da böbrek taşı oluşum riskini azaltmaktadır. Depresyona karşı limon ve sarımsak karışımı. İçerisinde bulundurduğu bileşikler ile bu karışım stresten, depresyondan ve endişeden kurtulmayı sağlamaktadır. Vücudun stres anında ürettiği kortizon hormonunun üretim seviyesini azaltarak insanların gün içerisinde daha rahat ve sakin hissetmelerine yardımcı olmaktadır. Bununla birlikte kan ve damarlar üzerindeki olumlu etkileri nedeniyle yüksek tansiyonun düşürülmesini sağlamaktadır. Ayrıca kandaki toksinleri azaltarak tüm vücudu temizlemeye yardımcı olur. Özellikle limonun içerisindeki besin maddeleri idrar söktürücü görevi görerek toksinlerin yanı sıra gereksiz maddeleri de dışarıya atmaktadır. Kansere karşı limon ve sarımsak karışımı hakkında yapılan araştırmalarda tümör önleyici özellikleriyle kanser riskini azaltmada yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Bununla birlikte bu karışım kemik ve kas ağrılarını hafifletmektedir. Özellikle kalsiyum ve magnezyum gibi kemik ve kas dokusu için çok önemli olan bileşiklerin vücut tarafından daha kolay emilip kaliteli bir şekilde kullanılmasına yardımcı olmaktadır. Bu neden ile başta romatizma gibi kemik ve eklem sorunları olmak üzere kas kramplarına karşı da olumlu etkiler göstermektedir. Sağlıklı cilt ve kaliteli saçlar için limon ve sarımsak kürü. Serbest radikalleri ve toksinleri atan bu karışım derinin canlanmasına yardımcı olmaktadır. Özellikle limon antioksidanlarla yüklüdür ve yaşlanmayı önleyen özellikleriyle bilinmektedir. Ayrıca kan dolaşım kalitesini arttırarak saçların daha rahat ve kaliteli beslenmelerine yardımcı olur. Bu da uzun vadede hem cilt hem de saç kalitenizi arttırır. Peki sarımsak kürünün zararları nelerdir ve kimler kullanırken dikkatli olmalı? Bu karışım tansiyonu düşürmektedir. Bu nedenle düşük tansiyon problemi olan insanların kullanmaması gereklidir. Ayrıca kan sulandırıcı ve düzenli olarak ilaç kullanan kişilerin doktorlarına danışmadan tüketmemesi gerekir. Peki limon ve sarımsak kürü nasıl hazırlanır ve kullanılır? En genel kullanım şekli kahvaltıdan on dakika önce yarım çay bardağı içilip bu alışkanlığın yirmi yirmi beş gün sürdürülme şeklidir. Daha sonra on on beş gün ara verilir. Bu karışımın hazırlanışında limon ve sarımsak dengesi değişse de temelde bir litre limon suyuna bir salkım sarımsağın dişlerine ayırıp yeterli miktarda ezdikten sonra limon suyunun üzerine eklemek en doğru hazırlanıştır. Ancak bu karışımı bir kavanoz yardımıyla hazırladıktan sonra ışık görmeyen bir yerde yirmi gün boyunca muhafaza etmek ve bu süreç içerisinde her gün kavanozu çalkalayıp kürün içerisindeki maddelerin daha iyi karışmasını sağlamak önemlidir. Tekrar altını çizmek gerekir ki bu gibi karışımlar oldukça yoğun bileşiklere sahiptir. Bu nedenle bilinçli ve kontrollü kullanmak gereklidir. Kronik bir rahatsızlığınız var ise mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Siz de bu bilgiler ışığında karışımı kullanarak faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.